Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Ben bugün videoda ne var?
Bugün bilmediğim bir çörek yapacağım.
Nasıl bilmediğim bir çörek?
Ee, yapınca göreceğim.
Adını bilmiyor mu ne olduğunu?
He? Bilmediğim bir çörek yapacağım bugün. Az maya kattım. Önce yoğurdum. Güzel gelmiş. Fosur fosur baksana oğlum.
Ne kadar dinlendi?
İki saat, üç saat dinlendi bu hamur. Şuna bak ya. Dolaba da koydum ya biraz. Ay maşallah maşallah.
Arkadaşlar hepinizin de hafta sonu güzel geçsin, hayırlı geçsin.
Çok güzel geldi hamurum.
Kaç gibi gideceğiz yani pikniğe?
Bilmiyorum ki.
Dediler mi?
Demedi. Demedi de akşam serinliğinde olsa keşke baban geleceği saat. Altıya doğru gideceğim biliyor musun orada? Oranın da tadına doyulmaz. Akşamüstü güneş batacak. Baban da gelse orada yese yeme, değil mi?
Doğru.
He, saat. En erken beşte gideceğim oraya. Altıya, yediye, sekize kadar duracağım orada. Hamuru iyice çekildi ya dolapta çok. Dinlendirdim. Zaten güneş sıcak, oraya kuyula kalıyor. Akşam öğlenin sıcağı. Onda aklıma bu geldi oğlum ya.
Adını bilmediğin şeyi nasıl yapıyorsun ki bana?
Adını bilme değil ya oğlum, yapıyoruz boyun işte. Boyuna yapıyoruz da sen görmüş etmiyorsun. Ramazanlarda çok yapıyoruz böyle. Özlü hamur ya. Biraz şöyle kendini koymasın belki.
Maşallah hamurun da ne kadar erken yoğurursan o kadar iyi oluyor.
Hamurun hepsini mi yapacaksın?
Hepsini yapacağım. Hepsini yapacağım. Köyde hep yuka yapılıyor. Bir haftada yuka yapıyorlarmış teyzen gibi. Ablam gibi. Hep herkese yapıyorlarmış. Bir gün bir sana, bir gün bir sana. Bayram geliyor ya, kurban etini şeyle yiyorlar oğlum. Yufkayla yiyorlar.
Siz de yarın bakmaya gideceksiniz değil mi?
He he, erken gelirse.
Erken gelecekmiş.
Allah izin.
Altıda çıkacak. Altıda geliyormuş.
Ya çocuğun ne pazarı var, ne cumartesisi var yani vallahi. Allah'ım yardım etsin. Kurban olduğum Allah yardım etsin. Allah'ım iyi bir işlere nasip etsin ya Rabbim.
Amin.
Kurban olduğum Allah. Kimseye muhtaç kalmayayım. Tekrar açacağım bunları. Biraz özlü ya. Şey demedim. Açılmıyor. Bir bu şeyle özledim ya. Vallahi çörek pezilemeyi özledim şöyle. Babaannem koyuyordu, biz, ben peziliyordum köyde. on beş tane çörek koyuyorduk oğlum. on beş, on dört, on üç, on altı. Nasıl ışık?
Güzel.
Allah razı olsun. Bu aklımızda bile yoktu. Bir adam yaktı ışığı, baktık ki Allah ne güzel.
Ledi mi diyor?
He, şunu şunu.
Hamuru biraz da katı yoğurmuşum. Dolaptan erken çıkaraydım, biraz kendini koyuverdi. Senin geleceğin saati bilemedim ki. Geç gelirse dedim. Paket peynir aldım şey. Öyle çokalek değil. İyi peynirden aldım. Geçen gün aldım mıydı ben onu? O kalbimdeydi yapacağım diye.
Böreklik peynir diye mi geçiyor?
He he, böreklik peynir diye. Tamam. Nasıl olsa ısıtmayayım gerek yok. Ha. Ben nereye koydum? Şöyle duşa koymayayım belki. Bir bardak süt koydum. Yağı bardağa koymuyorum oğlum, göz kararı. Normal koyacağım. Bunlara hiçbir şey katmadım.
Maydanoz.
Maydanoz, yalnız şuna bu pul biberi katayım. Şu biberi ver hele.
Siniye koydum ya, sini de koyunca oldu bu. Daha iyi olmasın ya. Maydanoz. Yani yeşil bir şey katıyorlar derler de ne olduğu belli olmaz. De, bilmez. Bu da maydanoz oğlum.
Söylemende fayda var yine.
Tabi tabi. Söylemende fayda var. Yağ kattık mı buna? Katmadık değil mi? Sütüne bu da yağ karışık. Sade yağ açsam bayıyor. Süt olduğu için yağlı göstermez yani. Çoğu süt yağ.
Sütü unda da kullanılıyorlar.
He?
Hamur yaparken.
Tabi tabi. Dün yoğuraka katacaktım da katmadım. Tepsiyi yağladım altını.
Mayalı yani. Ne börek ne çörek işte. İkisinin ortası oğlum. Çörek desem çöreği normal suyla yoğuruyorum. İçine bir şey katmıyorum. Cıvık yoğuruyorsun, te deviriyorsun tepsiye. Şu dolabı aç.
Tamam.
Ben ama süt katayım oğlum.
Bir yumurta.
Bir yumurta, biraz da süt.
Biraz da süt.
Tamam, bunu fırına atalım. Tamam mı?
Tamam. Hazırlayayım mı davlumbazı?
Biraz dinlensin de öteleri. Süs. Susam mı katayım aşağı mı?
Fark etmez. İkisi de güzel oluyor.
He? Güzel güzel oluyor değil mi? Tamam. Bu da bitti. Bunu fırına koyayım gayrı. İçine. Tamam.
Hah. Birden pişerse şey etmeyeyim, açık beklesin içinde.
Bana ellerine sağlık.
Afiyet olsun oğlum. Herkesine yemeği nasip etsin. Allah'ım. Şöyle var ya, par birkaç tepsi yapıp da şöyle bir çoluğu çocuğu toplayıp da yiyesim geliyor.
Amin.
Vallahi yalnız hiç yiyesim gelmiyor benim ya. Alışırız ya. Daha da başkaları da olsun içinde yani. Allah'ım şu virüsle gitsin de herkesine yemek nasip etsin kurban olduğum Rabbim.
İnşallah.
Oldu, hadi afiyet olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün de pikniğe geldik. Ailecek.
Şunlara bak, yaradan Allah'a kurban olayım ben. Kurban kurban. Şu çiçeklere bak ya.
Ben her zaman da yemek videosu mu olacak? Biraz da
Tabii canım, şu manzarayı lazım ya.
biraz da piknik çekeyim.
Ya yeme ye ye şiş ye ye şiş. Ha, şuna bak, ay çiçeğini döktük ya. Heh. Heh. ellinci Yıl Parkı'nın çiçekler işte. Ne kadar güzel bir şey. Şuna bak ya. Şuna Allah'ım, şuna bak. Şuna yavrum be. Allah yaratmış, şuna bak ya. Bir yana açmamış, bir yanı daha soluyor. Allah'ım şuna bak ya. Heh. Şunlara bak. Çek şöyle ya. Bir güzel, bir güzel çek ya. Şöyle ha işte şöyle. Allah'ım şuna bak yavrum ya. Şuna bak ya. Vallahi çok, çok güzel ya. Ay Allah'ım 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 yaradana kurban olayım seni ya. Allah'ım şuna bak ya. Biri birinden güzel. Hepsi de çeşit çeşit. Bir an bir yanı yeni açıyor bak, bir yanı soluyor. Önce açanlar. Ay şuna, ay yavrum şuna bak, kurban olurum şuna bak ya. Ay Allah'ım şuna bak ya. Şuna Allah'ım şuna bak, şuna şuna bak bak bak. Hii, kurban olduğum Allah şuna bak. Ay. Bunun fidesini götürsek de çanağa diksek. Olmaz mı ki? Ha. Ha şöyle ya Allah'ım ya kurban olduğum Allah şuna bak, şuna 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 biri birinden güzel ya. Gel gel çok güzel gel. Ya bu da açmam Allah'ım şuna bak. Ay. Şuna bak Allah'ım ya. Uf. Birbirinden güzeller ya. Allah'ım gel gel gel. Gel. Kızım dayanamadım çiçeklere ya. Vallahi dayanamadım. Şuna bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Çiçeğinin beni bir al belki. Heh. Tamam. Heh, oldu mu? Çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Şuna bak. Hey. Ay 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 ay. Ay şuna bak. Kırsak kızarlar mı bize? Kızarlar değil mi? He, tabii. Yaradan Allah'ım yaratmış niye?
Evet arkadaşlar, soframızı hazırladık. Keki kardeşim yaptı. Kısırı yengem. Babaannem de peynirli börek yaptı. Hepinizin ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Hepsi, hepsine afiyet olsun.
Sizlere de afiyet olsun.
İnşallah bir nasiplimiz gelir bir yerden, bir tanıdığımız gelir.
Evet arkadaşlar, şimdi de geziyoruz.
Ha, şöyle. Çek, nerede güzel şey varsa onları çek oğlum.
Ankara Çankaya ellinci Yıl Parkı değil mi bu anne?
He he. ellinci Yıl Parkı. Ay şuna bak ya. Allah'ım bunu Allah mı yarattı? Bunu Allah mı yaratıyor, bunlar mı böyle bu hale getiriyor? Şuna bak.
Bu böyle olmuyor bu anne, bunları insan, insan yapıyor.
He? İnsan mı yapıyor böyle?
Evet.
Allah Allah, şuna bak ya. Şuna bak Allah'ım ne güzel ya. Açık. Ya. Ama uzanamadın ki. <laughs> Uzanmadı değil mi?
Bayağı yüksek ya.
Çok yüksek yavrum ya.
Türk, Türk bayrağı.
Ay. Ne kadar yüksek ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Taşıtlı dalıyor değil mi?
Alıyor alıyor.
Ne kadar güzel ya. Hepimiz de bakıyor. Allah razı olsun. Hayvan mı alıyorsun sen?
Bayağı yüksek ya.
ellinci Yıl Parkı'nın
Türk bayrağı.
Türk bayrağı. Dalgalan bayrağım dalgalan. Allah sizi bir düşman indirmesin aşağı.
ellinci yılın parkından uzağından da görünüyor.
Niye be? Ha.
Bizim bina görükmüyor buradan baba.
Ay kurban olurum şuna bak yavrucuğum ya.
Çok güneşle görünmüyor.
Vallahi çok güzel ya, çok güzel. Sıkı sıkı çek. Şuna bak. Vallahi tutacağını bilsem şöyle bir çiçeğe şeye koyacağım, çanağa koyacağım ya. Ama bu bahçe çiçeği. Soğuğa dayanan çiçek. Güzelliğe bak oğlum. Allah'ım yarabbim. Of, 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 of. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, çok güzel ya.
Vallahi çok güzel.